Değerli izleyiciler, Avustralya'nın Melbourne kentindeyiz. Başka bir işletmedeyiz. Burası esnc Perfumery. esnc Perfumery iki Türk genç iş adamı tarafından yıllar önce kuruldu. Şu anda gelişerek büyüyor. Kendileriyle buluşmak istedik. Bu firmanın kuruluş hikayesini, neler yaşadıklarını, şu anki yeniliklerini, içeride neler yaptıklarını öğrenmek istiyoruz. Evet, gün geçmiyor ki Avustralya'da bir Türk firması daha başarı elde etmesin. Yani biz bu başarılı firmalarla gurur duyuyoruz. Özellikle gençlerle daha da gurur duyuyoruz. Çünkü gençlerimizin yaptığı atılımlar hem burada yetişen gençlere örnek oluyor, hem de Avustralya gibi e, Türkiye'den yirmi bin kilometre uzaklıkta bir ada ülkesinde e, bir şeyleri başarmak gerçekten kolay değil. E, Kültür farklı, dil farklı, ne kadar burada yetişseniz de e, temelden burada olmadığınız için bazı şeyleri başarmanız hakikaten zorlaşabiliyor. Ama bu gençler e, şu anda arkamda görmüş olduğunuz e, burası bir depo. E, içeride binlerce ürün var. E, güzel işler başarıyorlar. Kendilerini takip ediyorduk. E, umarım keyifle izleyeceğiniz bir röportaj olacak. E, kendilerini yakından tanıyacağız. E, buyurun hep birlikte röportajımızı izleyelim diyorum. Bu başarılı gençleri hep birlikte yakından tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Furkan Bey, hoş bulduk. Sina Bey, merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet değerli izleyiciler, Avustralya'nın Melbourne şehrindeyiz. Yine başka bir mekanda başka bir işletmeyi ziyaret ediyoruz. Yanımda iki tane genç güzide arkadaşımız var. Yıllar önce meslek değiştirerek yeni bir sektöre giriş yaptılar. Kendilerini e, uzun zamandır aslında takip ediyoruz. Ee, inanıyorum ki sizler de onları Sydney'de, Melbourne'de birçok shopping center'da, alışveriş merkezlerinin ortalarında gördünüz. Ama e, biliyordunuz, duyuyordunuz bu arkadaşlar kimdir, e, neler yapıyorlar, e, bu işin e, background'unda neler var, nasıl başlamışlar, belki benim gibi sizler de merak ediyordunuz. Kendilerine ulaştık, e, sağ olsunlar bizleri kabul ettiler. E, kendilerini yakından tanımak istedik. Evet, Essence Parfumery'deyiz. E, yanımda Sina Yücel ve Furkan Resuloğlu var. E, iki genç iş adamıyla birlikteyiz. E, kendilerini yakından tanıyacağız. E, bu işe nasıl girdiklerini, daha önceki mesleklerini, e, şu anki yaptığı işlerdeki e, trendin, yükselmenin ne oranda olduğunu ve e, yeni sürprizler olduğunu duyduk. Yeni bir atılımla içerisindeler kendilerini. Bunları konuşacağız. Evet, ilk önce Sina'dan başlayalım. E, Sina, e, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Bizi kabul ettiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
E, hemen yanında Furkan var. Furkan merhabalar.
Merhaba.
Evet. E, bir kısaca tanıyalım sizi o zaman Sinan Bey.
Evet. Tabii ki. Avustralya doğma büyümeyim. otuz dokuz yaşındayım şu anda. Ailemiz bir, birçok Türk aileleri gibi bin dokuz yüz altmış senelerine doğru Avustralya'ya göç etmişlerdi.
Gençliğimiz Avustralya'da geçti. Ee, Türkiye'de beş yıl yaşama fırsatım olmuştu. on iki ile on yedi, on yedi yaş arası. Zaten ürünle alakamız oradan geliyor. Ee, Türkiye'de bilirsiniz çok çok meşhurdur açık dolum parfüm e, işletmeleri. Tekrar Avustralya'ya döndükten sonra on yedi yaşında e, üniversite okudum. Mimarlığı bitirdik. on sekiz sene mimarlık e, işte mimarlık çizimleriyle uğraştım. Yani kendi büromuz vardı.
Kendi büronuz vardı, kendi iş yeriniz vardı.
Kendi büromuz vardı.
Evet.
Furkan Bey'le tanışmamız da oradan geliyor zaten. Ee, iki bin on altı senesi, iki bin on altı senesinde ben bir mimarlık büromu açtım.
iki bin on altı.
Furkan da kendi mühendislik bürosunu açmıştı. O yüzden arkadaşlar dolayısıyla tanışma fırsatımız oldu. Bir uzun yıllardır arkadaşız.
Yani uzun yıllardır arkadaşsınız.
Evet, evet doğrudur. Yani tanıştığımız ilk günden beri telefonlarımız ayrı gitmedi diyelim.
Çok güzel. Hemen Furkan Bey'i de kısaca bir tanıyalım. Buyurun.
İşte ben de Furkan Resuloğlu. Ben de e, iki bin dokuz yılında üniversiteden mezun oldum. E, İnşaat mühendisliği işletme. Ondan sonra işte bundan önce zaten çalışmaya başlamıştım. iki bin on altı yılında da ilk işte büromuzu kurduk. on yıldan fazla zaten tecrübem vardı, e, inşaat mühendisi olarak. Bir altı yıl devam ettik. İşte ondan sonra başka bir arayışlara girdik. Yani inşaat sektöründe bazı sıkıntılar oluyordu. Hem rekabet çok fazlaydı. Bir de e, iş kalitesi ve e, müteahhit kalitesi bayağı bir düşmüştü. Artık böyle
O hızlı dönemde mi? İnşaatların çok hızlı yapıldığı bir dönem vardı.
hızlı dönemde aynen. Yani herkesin böyle e, inşaat ehliyeti alıp inşaat sektöründe çalışmak istemesinden kaynaklı.
Bir cazibesi vardı.
Herkes hızlı ve kolay para kazanılıyor gibi bir şey, bir itibası vardı. O süreçte de ben en son işte Sina'ya, Sina Bey'e şey dedim. Dedim ki artık kendimi böyle eğitmen gibi hissediyorum. Çünkü sürekli birileri arıyor. İşte Furkan kardeş şunu yaptık. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? İşte gelip bakabilir misin? Ne bileyim işte marangoz şunu eksik yapmış. Yani sürekli kendimi böyle eğitmen gibi hissediyordum.
Evet.
Ve bu karşılıksız bir şeydi. Ve sürekli iş yoğunluğum artıyordu. Yani normal iş sayısı artmadığı halde iş yoğunluğum artıyordu. Çünkü sürekli günde üç dört saat telefonda geçiriyordum. Dedim bu sektör beni yormaya başladı. Artık bir de o, o, o dönemde Covid'de böyle bir eve hapsolma şeyi de oldu.
Tam Covid dönemi mi girdi o arada?
Aynen.
Tam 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 Covid dönemi girmişti. Zaten tam koronadan önce bir yan iş arayış arayışındaydık diyelim. Um, sektörlerin inşaat sektörünün değişik olmasını gerektiğini um, düşünmüştük. Um, korona döneminde evde hapiste olduğumuz zaman insanın um, biraz daha vakti zamanı olduğu için um, Bu, bu, bu fikir biraz
Aynen.
Peki yani e, parfüm olayı e, nasıl e, yani nasıl bu işe girdiniz?
baş, yürümeye başladı.
Yani nereden esinlendiniz? Yani bir gün bir yerde yürürken parfüm kokusu mu duydunuz? Yoksa burada bir eksiklik mi gördünüz? Yani
Ee, parfüm benim için her zaman içimde aşk, aşk olan bir şeydi. Ee, bu fikri eşime Didem Hanım'a iki bin on dört senesinde Avustralya'ya açık parfümü e, götürelim, tatildeydi.
iki bin on dört senesinde.
iki bin on dört senesinde yani yirmi iki, aradan sekiz, sekiz sene, sekiz sene geçiyor.
Bu işe kaç senesinde başladınız? yirmi iki. Aradan sekiz sene sonra.
Yani sekiz sene geçtikten sonra o aşkla yaşadım.
Evet. sekiz sene o aşkla yaşadınız.
Zaten parfümcü, parfüm aşkı ondan önce de vardı. Tatildeyken eşime söylemiştim. Yani, e, bu Türkiye'de olan, e, Avustralya'da olan bir konsept değil. Yani Avustralya'ya götürsek e, imkanları olabilir. E, o devirde de bana gülmüştü. E, saçmalama, e, Avustralya'da açık parfüm kullanılmaz, herkes orijinalini kullanır diye.
Evet.
E, fast, fa, fa, fast forward sekiz, sekiz yıl diyelim.
Hayat şartları değişiyor. Evet.
E, şu anda parfüm aşkı onda bizden daha fazla onda var. E,
Aynen.
Peki şunu merak ediyorum. Daha önce parfüm kullanıyor muydunuz?
Sık, ben sıklıkla kullanıyordum.
tabii ki.
Peki böyle e, belli marka var mıydı kullandığınız, yoksa marka vermeyelim mi?
Ee, verebiliriz, markada sıkıntı yok ama ben daha çok fresh, fresh tarzı kokuları sevdiğim için.
Mesela ne kadar ödüyordunuz bir parfüme?
Ee, fiyatlar çok değişiyor yani her, her altı ay bir fiyatlar kalkıyor. Diyelim ki e, orijinal bir şişe elli milim iki yüz dolardan aşağı değil şu anda. E, o devirlerde yüz yetmiş yüz seksen dolar olabilirdi. E, bu, bu daha çok marka, ma-, designer parfümleri dediğimiz ama niş parfümlere girince bunlar dört yüz beş yüz dolardan başlıyor. E, hatırlıyorum yani iki bin yirmi bir mi yirmi ikinin başında bu fikir oluşmadan önce bir eşim bana doğum günüme dört yüz elli dolarlık parfüm almıştı.
Almışlar.
Elim sıkmaya gitmiyordu.
Senin <laughs> içi sızlamıştı.
Ee, aynen tabii ki.
Evet.
Ee,
Siz nasıl? Furkan Bey parfüm kullanıyor mu?
Ya ben de daha çok böyle bilinmeyen markaların böyle nişlerini toplamayı seviyordum.
Pahalı parfümler kullanıyordunuz.
Hem görseli güzel olsun diye hem kalitesi farklı olsun diye. Daha çok böyle başkalarının kullanmadığı parfümleri ve kokuları ben almaya çalışıyordum. Mesela böyle kan notası olan metalik bir notadır o. Parfümleri tercih ediyordum.
Evet.
Çünkü farklı bir parfüm.
Yani sizin ürünleri incelediğimizde değerli izleyiciler, ben şöyle göstermek istiyorum. Ee, gerçekten e, şişeler, e, kapaklar çok e, kaliteli. E, yani gerçeğini aratmıyor.
tabii ki.
Yani hakikaten e, şey, e, görünüşü de çok güzel. E, kokularınızı da kullandık. Gayet güzel. Yani e, zaten herhalde bu parfümler e, orijinalinden esinlenmiş olarak e, geçiyor.
Teşekkürler. Tabii ki es, es, e, esinlenmiş olarak diyebiliriz. Avustralya'da inspired by deniliyor. Yani orijinallerinden esinlenerek, formülasyonlarında değişiklik e, yaratarak veyahut da kalitesini yükselterek mesela Yani yüzde yüz e, esin, esinlenme diye bir durumumuz yok. Yani parfümler bizim yüzde yüz demiyoruz çünkü parfümler bizim kontrolümüz altında.
Yüzde yüz demiyorsunuz.
yüzde yüz yaparsak zaten mesela o pembe şişeyi gördüğünüz orijinali dört saat dayanmıyor. Bizdeki sekiz ile on iki saat arası dayanıyor. Yani parfüm kalitesini nasıl arttırabiliriz arayışlarında ve çabalarındayız.
Hmm.
Yani sadece esinlenerek aa, kokusu yüzde doksan beş, yüzde doksan yakınını satalım. Yok öyle bir öyle Hı?
Evet, ilginç bir şey değil. Orijinali dört saat giderken bu sekiz saat gidiyor.
sekiz ile on iki saat gidiyor.
Üzerinizde sekiz on iki saat.
Orijinali beş yüz elli dolar şu anda.
Orijinali beş yüz elli dolar. Bu nedir? Ee,
Ee, bu Louis Vuitton Attrape Rêve'den esinlenme parfümdür.
Louis Vuitton'dan. Evet değerli izleyiciler, Louis Vuitton'a yani şu anda dokunuyorum. Ve kapısından geçiyoruz. Pek girmeyiz içeriye. Evet, yani enteresan, e, değişik bir meslek. İnşaattan buralara geçtiniz.
Ya bir de bizim orada yapmak istediğimiz böyle iç- içine birkaç farklı nota ekleyerek aslında kendi yorumumuzu da ekliyoruz parfümlere. Bu sefer parfüm farklılaşıyor ve müşterilerin daha çok hoşuna gidiyor. Çünkü Avustralya farklı bir market.
Ee, nasıl giyimde kuşamda Avustralya hep modayı geriden takip eder denir. Yani bir Avrupa'ya gittiğiniz zaman Fransa'ya, İtalya'ya, Avustralyalılar çok rahat giyinir. Eşofmanla gezer, şortla gezer, işe öyle gider, spor ayakkabıyla gider. Yani siz bildiğiniz şeyler. Ee, parfümde de böyle bir farklılık var mı?
Parfümde çok daha şey, yani oradaki trendlere çok daha yakın takip var parfümde.
Trendi mi takip ediyor yoksa Avustralya özgü bir koku var mı? Avustralyalılar daha çok şunu seviyor.
Um, her, her, her ikisi diyebiliriz. Hem trend, trend takibi olur. Çünkü e, parfüm global olan bir üründür. E, sosyal medya sayesinde e, parfümlerin dünyaya ulaşması e, sağlanıyor diyelim. E, trendler öyle takip ediliyor ve Avustralya'ya özel kokular tabii ki de oluyor. E, Avustralya'nın kendisi veyahut da yerlileri daha çok fresh kokuları veyahut da e, toprakımsı ve oud kokularından hoşlanırlar.
Aynen.
E, biz de
Ve yani bizim buradaki şeyimiz şu, yani orijinaline biz kendi yorumumuzu katarak,
O nedir? Kendi yorumumuz dediğiniz nedir?
özelleştirmek, kişisel, kişiselleştirmek.
Ne yapıyorsunuz mesela? Yani siz üreticiye şunları şunları mı ekle diyorsunuz?
aynen onun, onun beş altı tane kimyageri var. Ee, onlarla onlar bize bir beş altı tane numune yolluyorlar. Biz o numu- numunelerden hem orijinaline en yakın olanı ama bazılarında da farklılıklar istiyoruz. Yorum olarak da bizim hoşumuza gideni seçiyoruz. Yani en yakın olanını seçmiyoruz biz.
Evet. Evet.
Hem yakın olup hem böyle farklı notalar eklenmiş. Spice olabilir, ne bileyim patchouli olabilir, başka bir nota olabilir. Ne seçiyoruz ki yani buradaki müşterinin hoşuna gidiyor. Yani İlla orijinaline çok yakın olması gerekmiyor ya da istenmiyor.
Gerekmiyor. Evet.
İnsanlara parfüm aşkını yaşatıyoruz.
Parfüm başka yok.
Ve bunun üstüne şey artık e, şunu da yapmaya başladık. Essence Creations diye kendi esinlenmemiş kendi parfümlerimizi üretmeye başladık.
Ha, okey. Kendi özel koku parfümleriniz yani. Size özel.
Tabii ki bize özel.
Size özel.
Bize özel hem bir de Avustralya'ya özel. Yani Avustralya'ya uyumlu olabilecek. Çünkü burası çok kültürlü bir ülke. Yani burada mesela Hindistanlıların farklı bir talebi olabiliyor. İşte Arapların farklı bir talebi olabiliyor.
Asyalıların farklı olabilir.
Ve Avustralyalıların farklı talebi olabiliyor.
Avustralya farklı olabilir.
Böyle onları hepsine uyumlu kategoriler içinde.
Evet, onu da soracaktım. Çok iyi oldu değindiniz.
Ve en önemlisi hava koşulları um, Da değişiklik yaratıyor.
Evet, mesela burada kar yok. Yani o kadar kış yok. Yani soğuk olmuyor. Yani Melbourne biraz soğuk olsa da şimdi Avrupa soğuk oluyor mesela. E, kar yağıyor. O bile değişiyor değil mi?
Tabii ki yurt dışında mesela e, Türkiye'nin kışında kokladığınız parfüm Avustralya'nın kışında aynı kokmuyor.
Ko- Öyle mi?
E, mevsimler mevsimler farklılık yaratır, derece farklılık yaratır, hava koşulları hepsi hepsi parfümü etkiler.
Ha. Çok enteresan. Avustralya'da e, böyle iş yapanlar bunu genellikle söylüyor. Mesela e, baklava aynı olmuyor, et aynı olmuyor, iklim koşulları derken parfümde de bu geçerliymiş değerli izleyiciler. Bunu da öğrenmiş olduk. E, siz altı aylık bir çalış, altı ayda markalar oluşturdunuz. İlk ürün ne zaman geldi buraya ve nereye geldi, nasıl, nerede bu ürünleri sergiledin?
Oc, Oc, Ocak yirmi yirmi ikide e, ilk ürünler gelmişti.
Yine Covid dönemi miydi?
Tabii ki.
Covid dönemiydi.
Yine yine
Tabii ki. Çünkü değerli izleyiciler şunu hatırlatmak istiyorum. E, Melbourne şehri e, dünyanın en çok kilitlenen şehirlerinden bir tanesi. Yani Melbourne halkı bu konuda biraz o zamanlar çok tepkiliydi. Yani Sydney, Brisbane, Perth, Adelaide bu kadar. Diğer şehirler kilitlenmedi. Yani onun için hep biz o bayağı bir uzun bir dönem yaşadık.
dokuz ay dokuz ayı geçmiştik herhalde.
Yani ara ara kilitlendik, hiç çıkamadık, üç ay, iki ay böyle şeyler oldu. Ee, Ocak ayında ilk ürün geldi.
O, Oca, Ocak ayının yirmi yirmi ikisinde ama herhalde piyasalar yavaş yavaş açılmaya başlıyordu. Yani kısıtlamalar geri çekiliyordu.
Peki bir yer tutmuş muydunuz o zaman?
Ee, yer tutma çabalarımız zaten marka oluşturduktan sonra arayışları başlamıştık. Yani kiralardı, nereye, nereye başlayabiliriz diye. Ee, ilginç olanı ilk, ilk kiosk lokasyonumuz High Point e, A V M'sindeydi.
Evet.
Didem'le tanışmamız High Point Mayer parfüm sektöründe tanışma, tanışmıştık. iki bin, iki bin altı iki bin beş senesinde diyelim.
Yani eşinle tanıştığın yerde e, parfüm işine girdin.
Aynen.
Çok enteresan hikaye yani sizin.
Ee, çok enteresan bir şey oldu. Yani hiç öyle planlamadık ama e, High Point'u kurduktan sonra bir, bir döndük, birbirimize baktık.
Evet.
E, geçmişimizi hatırlayarak e, buluştuğumuz yerin e, High Point olduğunu ve parfüm sektöründe buluşup orada parfümcü açtık. Yani çok çok ilginç parfüm hayalimiz vardı.
Ve parfüm hayaliniz vardı. Onu eşinize dertleşmiştiniz.
Aynen.
Evet, güzel bir hikaye.
Tabii ki.
Evet.
Ee, ilk yerimiz High Point.
High Point Shopping Center.
yirmi yirmi ikinin Şubat Şubat ayında, yanlış hatırlamıyorsam Şubat ayında açılmıştı. Şu anda üç, üç buçuk seneye doğru işte varmak üzereyiz.
Şu anda kaç yeriniz var?
Şu anda toplamda on dört yerimiz var ama biraz daha açılma durumumuz olabiliyor.
Ee, peki e, on dört yeriniz sadece Melbourne mi?
Yok, Sydney ve Melbourne.
Bir sayabilir miyiz nelerde yerleriniz var Melbourne'de?
on iki tane Melbourne'da var. Um, High Point, Plenty Valley, Water Gardens, Werribee, Melton, Fountain Gate, Cranbourne,
Plenty Valley demiş miydi ya?
yep, Broadmeadows, Epping
Broadmeadows.
Evet, hepsi yoğun alışveriş merkezler.
Aynen. Werribee.
dedik.
South Wharf D F O.
Ah, D F O South Wharf.
Bir tane kaldı.
İki.
Ha, iki.
<laughs> İki tane mi kaldı?
Sanki on bir oldu. on bir oldu.
Doncaster var.
Doncaster. Bir daha, bir daha baştan mı başlayalım?
Ha, Doncaster'ı söylemiş. Yo yo, Doncaster'da oldu. Tamam, doğru. on iki oldu sanırım.
Oldu herhalde.
Sydney'i Furkan Bey'den alalım.
Liverpool ve Bankstown.
Liverpool Bankstown'da.
Aynen.
En kolayı sana verdim.
<laughs> Aynen.
Bana niye, ben Sydney'i niye söylemedim?
Peki ben diğer şehirlere geçmeden önce, bunların hepsi kiosk sanırım. Peki mağazalaşma e, hayaliniz veya mağazalaşma durumunuz nasıl?
Mayıs'ta ilk mağazamızı açacağız.
bir Mayıs'ta.
Epping Plaza Shopping Center'da. Ee, onun heyecanını yaşıyoruz şu anda. Bu arkadaki konsept de oranın cam konsepti olacak.
Evet, çok güzel.
Ekip, ekip şu anda yoğun bir tempoyla e,
Yani bir Mayıs'ta Epping Alışveriş Merkezi'nde e, mağaza açılışınız var.
inşallah açılışımız olacak.
Ve ilk mağazanız.
İlk
İlk mağazamız.
Değerli
mağazamız bu yıl.
seksen beş metrekare mağaza, mağaza tasarım e, e, donatımı var şu anda.
izleyiciler, evet. Mi- mimarlığını kim yaptı demeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Maalesef ben yaptım diyelim. E, hala mimarlık aşkını yaşıyorum yani.
Ne güzel.
Mimarlıktan hiçbir zaman vazgeçmem ama kendi projelerimizi, kendi projelerimizin hem mimarlığını hem mühendisliğini, müteahhitliğine kadar yapabilme fırsatımız olduğu için çok şanslıyız.
Evet. Yani mimarlıkla parfüm aslında çok uzak bir şeyler değil bence. Çünkü mimarlıkta bir kreatif şeyi var.
Tabii.
Yani orada bir üretmeniz lazım, yenilik yapmanız lazım.
Tabii ki.
E, parfümde de öyle. Siz dediniz kendi kokularımızı yapmaya çalışıyoruz, karıştırıyoruz, ediyoruz. Orada da bir kreatif şey var.
Hı? Tabii ki.
Ama o, o parfüm, yani bizim parfüm işinin sadece yüzde beşlik bir kısmı, yüzde doksan beşlik kısmı biz son üç yıldır tecrübe, tecrübe ederek.
Kendimize yeniden eğiterek.
Çünkü parakende çok farklı bir alan.
Evet.
Yani kırk elli tane çalışanımız var, onların rostering'i oluyor, işte ürün geliyor, onun forecasting'i oluyor, tüketimi oluyor, satış noktasında bilgilendirmen gerekiyor çalışanları. Yani o kısmı biz üç yıldır öğrendik. Orada bizim e, üreticimizin de çok büyük destekleri oldu. Şu anda bizim bu yılki hedefimiz e, şirketimize tecrübe kazandırmak ve onu yapmaya başladık.
Bir, bir yandan da eğitim de veriyorsunuz tabii ki.
Tabii ki eğitim de veriyoruz.
Ve eğitim alıyoruz.
Eğitim alıyorsunuz.
Alıyoruz. Yani hiçbir zaman kendimizi eğitmekten vazgeçmeyiz. Yani bu çok çok um, önemli bir konudur. Herkese tavsiye ederim. Yani hiçbir zaman eğitimin sonuna gelmemişsinizdir. Yani her zaman bir öğrenecek bir, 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 bir yolumuz vardır. Yani her, her zaman kendimizi geliştirmek için çabalamak zorundayız. Um, şu anda esnc ailemiz bayağı bir geniş oldu. elli, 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 elli tane um, işçimiz, ailemiz var diyelim.
Çok güzel.
Hep, hepsinin um, hepsine bir gelir sağlamak bize gurur verici.
Çok güzel.
Bundan önce benim bürom sadece beş altı kişilik bir takım vardı.
Evet, benimki de beş on kişi.
Furkan Bey de yani beş on kişi arasıydı. Şu anda elli kişiye e, iş verebilmek bizim için gurur verici bir şey. E, İnşallah daha önümüzdeki süreçlerde lokasyonlarımız arttıkça daha çok imkan sunabileceğiz.
Yani e, ben açıkçası sizlerle ne kadar gurur duysak azdır. Çünkü bu genç yaşınızda e, yeni bir işe atılıyorsunuz değerli izleyiciler, öyle değil mi? Hem e, Covid döneminde e, ve artı şu anda büyüyen bir firma bu kadar insana ekmek sağlıyor. E, yani Avustralya'da ekonomik e, açıdan e, fabrikaların, büyük fabrikaların kapandığı bir dönemde bu kadar insana ekmek sağlamak gerçekten büyük bir başarı olarak görüyorum ben.
Sağ olun.
Gerçekten sizleri tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. E, ben son Epping mağazasından yola çıkarak şunu da sormak istiyorum. Bu mağazalaşmanız devam edecek mi? Yoksa e, böyle
Fazla fazla bilgi verebiliyoruz mu? Vere, vere, verebiliriz.
E, Verebiliriz yani bir
Yani bir, bir gizli saklımız yok.
isim vermenize gerek yok nerede açacağınızı.
Yok, gizli saklımız yok ama niyetimiz şu anda e, mağazalaşmak, evet.
Mağazalaşmak. Ma- ma- mağazalaşma fikriniz sebebi nedir?
aynen.
Daha böyle
E, müşteri hizmetlerimizi, kabiliyetlerimizi sunmak istiyoruz. E, Kiosk'ta e, şu anda e, limited alanımız olduğu için o parfüm aşkını herkese veremiyoruz. E, mağazalaşmamızın isteklerin biriden e, doğal olarak yani insanların duygu, duygus, duygusallarıyla parfümleri nasıl e, deneyebilirler, koklayabilirler. E, onun çabasındayız ve Avustralya'da olmayan inşallah bir parfüm mağazamızı Mayıs birde.
Mayıs birde.
Aynen ya.
Evet.
Ko- Konseptimiz de zaten biraz daha insanlarla zaman geçirip nasıl bir parfüm ihtiyaçları var onu giderebilmek ve bizim için yani bazı müşterilerimiz var. Yani c- mesela gelip diyor ki ya bu çok söylenmez ama ya cenazeye gideceğim, hangi parfümü tavsiye edebilirsin?
Öyle mi?
Tabii ki.
Çok enteresan.
Tabii ki.
Bunu da ilk defa duyuyorum.
Ee,
Çünkü çok böyle fruity, çok dışarı böyle olması gereken bir koku olmaması gerek.
karanlık bir koku gerekiyor.
Öyle bir şey var mı gerçekten?
Tabii canım.
Cenaze parfümü.
Ya yok ama bizim parfümlerden biz seçebiliyoruz.
Yani
Çünkü bunun bilgisi bizde var. Hani nasıl bir parfüm istedikleri.
Ama e, diyelim ki cenaze parfümü olmayabilir ama
ya bir yas ortamı veya bir
Aynen.
e, her ortama göre parfüm kullandığınız parfüm değişmeli. Mesela öğlen yemeğine, akşam yemeğine, doğum gününe, e, sevgilinizle veya da eşinizle yemeğe gidiyorsanız yani date night diyelim.
öyle mi?
E, kullandığınız ürünler ve kullandığınız parfümler ortama göre değişmeli.
Evet.
E, yani sabah, öğlen, akşam kullandığım parfümü her gün aynı yerde ve değişik ortamlarda kullanmayın. Yani değiştirerek
Aynen. Ya ve bizim mesela bizim parfümlerden kırk tanesi olan müşterilerimiz var.
bizden daha fazla.
kırk tane parfüm var. Her şey her güne farklı hava derecesine, o gün kapalıysa hava farklı bir koku. Çünkü nemli olacak ortam. Böyle <laughs> bu işin hastaları ve pilleri var.
Evet.
Biz de onlara biraz daha fazla zaman harcayabilmek için mağazalaşıp orada e, farklılaştırmak istiyoruz. Yani
Yani bu e, yemek sektöründe de öyle insanlar var. Bir yemeği seçerler, uzak yerlere giderler, yerler falan böyle. Demek ki parfümde de böyle bir şey var. Ben evet yeni yeni şeyler öğreniyoruz.
aynen. Yani ki- kioskta bunu yeni kiosklarımızda bir nebze yapılabiliyor çünkü arkada farklı bir alan var. Hani oraya geçip fazla zaman harcayabiliyorlar ama normal kiosklarımızda bunu sağlayamıyorlar. Çünkü sürekli bir trafik yoğunluğu var, müşteri yoğunluğu var ve onlar hani orada bekleyip her şeyi döne- denemek istiyorlar ama mağazamızda o mağazanın vermiş olduğu sessiz ve böyle temiz bir ortamda onu biz sunabileceğiz.
Rahat bir ortamda.
Onlar da yani müşterilerden talep geliyor. İkinci şey de bizim için ölçü, bir kioskumuzdaki tekrar müşteri sayısına göre bizde bir hedefimiz var. O hedefe ulaştıktan sonra biz mağazaya rahatlıkla girebiliyoruz. Çünkü o müşterilerimiz artık zaten mağazamıza da gelecek.
Artık. Evet.
Yani çünkü mağaza sürekli farklı bir yerde ol- olmak zorunda. Yani aynı yerde olamıyor.
Evet.
Tabii ki.
Çünkü markalaşıyorsunuz artık.
Ve artık burada kalıcı olarak bir oyuncuyuz diyelim.
Büyük Evet, o da güzel. Evet, kalıcı olarak bir oyuncu hem de e, markalaşma adına markalaşmayı tamamlamış bir sonraki adıma geçmiş oluyorsunuz.
Tabii ki.
Aynen.
Step by step gidiyorsunuz. Tabii bu da iş hayatı tecrübeniz, üniversite tecrübeniz, kendi daha önce kurduğunuz firmalardan kaynaklanan
Aynen.
Düşe kalka öğrendiğimiz tecrübeler.
tecrübeler olsa. Öyle değil mi?
Yani
Öyle değil mi?
Bir de şey, yani şimdi mağaza, yani sadece mağazaya girmek mesele değil. Mağazada farklı satış eğitimi gerekiyor. Orada müşteri hizmeti çok daha önde oluyor. Belki biz orada küçük ufak bir çeşmemiz olacak. Sıvı sabun, losyonlar filan, yani ürün eklemek gerekiyor. Yani bu sefer iş çok daha konu farklılaşıyor ve mesela müşterilerin girişini çıkışını ölçmemiz gerekiyor. Bunun için teknoloji gerekiyor. Yani o yüzden çok daha farklı bir öğrenme sürecine giriyoruz. İlk mağazamızla, ilk
ortam değişiyor.
Ortam değişiyor.
mağazamızla. Ondan sonra yani orada bir kere öğrenip böyle mükemmel olmasa da o seviyeye geldikten sonra aynısını tekrarlayabiliriz yani.
Evet.
Ve yeni bir heyecan yaratıyor bizde diyelim. Yani tekrar yani kiosk modelinden mağaza modeline, konseptine geçiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Tekrar öğreniyoruz. Çünkü tamamen değişik bir konsept. Tamam, yine perakendeyiz ama kiosk ve e, dükkanlar e, değişik ticareti olur. E, ve bunun bize verdiği yoğunluk ve e, aşkıyla diyelim e, yine tek kendimizi eğitmeye, tecrübelerimizi e, genişletmeye devam ediyoruz.
Müşterilerinize daha kaliteli bir hizmet sunacaksınız anladığım kadarıyla.
Aynen. Hedefimiz o.
Amacımız o.
Daha butik bir hizmet olacak.
Tabii ki.
Evet, e, çok güzel bir muhabbet oldu. Sizleri yakından tanıma imkanı bulduk. Ben artık son e, sözlerinizi, ya son sözler derken ya bu muhabbetin son sözlerini <laughs> almak istiyorum <laughs> o şekilde.
Aynen. Muhabbetimiz devam eder.
E, yani e, Sinan, son kez neler söylemek istersin?
Tabii ki. Mustafa Bey, önce sizden bir teşekkür etmek isteriz. Yani gazeteyle e, buluşabilme imkanımız olduğu için yani çok gurur duyuyoruz.
Rica ederim.
E, İkinci olarak müşterilere, saygılı müşterilerimize çok çok teşekkür ederiz bize güvendikleri için. Mağaza açılışımıza bekleriz. Yani dediğimiz gibi bir Mayıs'ta Epping Shopping Center'da mağazamız açılacak inşallah. E, ve herkesi bekleriz.
İçeride tam olarak nerede, böyle bir tarif verebilir misiniz?
E, şu andaki kioskumuzdan e, bir kırk metre kaymata doğru diyelim. Johnny Big diye bir mağazamız var.
Food court, food court'a yakın.
Food Court'a yakın.
Ya çok güzel bir tarif oldu. Yani başka bir markayı söylemeden
City Chicken
<laughs>
si-, sizin markanızı
yanında.
Aynen.
demek, yani bence bu çok güzel bir işte taktik ve artı çok güzel bir markalaşma. Yani güzel, evet güzel oldu.
Ee, diyelim ki Epping'in en, en, en önde giden en iyi mağazalardan bir tanesi olacak.
Evet.
Ee, yeşil, yeşil rengimiz olacak. Onu pot, kırabi-, pot kırabiliriz.
Yeşil renk.
Yeni bir yeşil mağaza gördüğünüz anda önünde Esnc Perfumery yazıyorsa zaten tanırsınız hemen.
Evet. Furkan Bey, sizden de son e, sözleriniz.
Abi bizim için de gerçekten müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Bizim için e, Çok destek çıkıyorlar ve gerçekten böyle bizim büyüme serüvenimizi böyle takip edip böyle mesaj atanlar var. Yani LinkedIn'de bile işte sizinle gurur duyuyoruz, iyi başarılarınızı diliyoruz, çok iyi yapıyorsunuz, görüyoruz. Artık biz bu işin böyle sosyal medyada biraz daha eğlence kısmını paylaşmaya başladık. Çünkü son üç yıldır gerçekten zor şartlarda böyle aileden fedakarlık yaptık. Yani yalnızlık hissederek böyle çalıştık. Çünkü on iki on dört saatlik çalışma tempolarımız vardı. Bazen haftada yetmiş saatin üzerinde çalışıyorduk. Artık
dört saat uykuyla üç gün devam ettiğimizi bir hatırladığım var yani.
aynen. Artık işler biraz daha oturmaya başladı. Artık biz nasıl bir community oluşturabiliriz? Bunun peşinde ve markalaşmanın peşindeyiz. Biz kendimizle rekabet ediyoruz. Sürekli bir yenilik getirmek istiyoruz bu alanda. Bizden alanlar memnunsa çok biz de mutluyuz. Ama bize gelmeyenlere de küskün değiliz. Yani herkesin tercihi farklı.
Aynen.
Ama sürekli bir yenilik, sürekli bir kendimizle bir rekabet içinde, sürekli yeni nasıl ürünler getirebiliriz, ne
Çok güzel.
Kalitemizi nasıl arttırırız, lükslüğümüzü nasıl arttırırız?
olabilir? Bu da zamanla ve bütçeyle olan şeyler. O yüzden bazı şeyler biraz zaman alabiliyor. Ama hepsi inşallah olacak.
Değerli izleyicilerimiz, iki tane genç Türk iş adamıyla birlikte olduk. Ee, Sina Yücel Bey ve Furkan Resuloğlu'yla kendileri Esnc Parfüm'ün kurucuları. Ee, bu işe nasıl başladılar? Hangi güzergahtan geçtiler? Daha önce neler yapıyorlardı? Bu işin zorluklarından, yeniliklerinden hepsini konuştuk. Şimdi bu parfümler daha önce bahsettiğimiz gibi orijinalinden ilham alınarak yapılan parfümler. Gerçeğinden, gerçeğin, gerçeği üzerine de çıkmış oluyor kalıcılığıyla, çünkü kendileri de bir şeyler eklediğini söylediler.
Esinlenerek.
Ben şunu söylemek istiyorum burada, ilham meselesinden yola çıkarak. Ben inanıyorum ki birçok gencimiz de, birçok yeni bir şey ticaret yapmak isteyen, burada yetişen özellikle gençlerimiz de kendilerinden ilham alacaklardır. Yani Covid gibi zorlu bir dönemde bu firma doğuyor. Kendileri üniversite mezunu okumuşlar, belli bir işleri var ama başka bir sektöre geçiriyorlar. Yani şunu demek istiyorum, kendilerinin çıktıkları bu ticaret yolunda ilham alınacak, örnek alınacak çok noktalar var. Kendilerini tebrik ediyoruz, kendileriyle de gurur duyuyoruz. Avustralya'da e, Türk firmanın başarıları gün geçtikçe artıyor. Geçen günlerde de başka bir firmanın e, bu konuda başarısını yapmıştık. E, bunlar çok gurur verici şeyler. E, kendileriyle e, gurur duymamız gerekiyor. E, bu işler e, gerçekten kolay olmuyor. Sonuçta e, Avustralya'ya gurbetçi olarak gelmiş ailelerin çocuklarıyız veya çocukları. E, yani buralarda e, bir adım yapmak, e, bu, bu ülke, bu yani Türkiye'den yirmi bin kilometre uzakta bir Avrupa'da değil, bu kadar uzakta bir ülkede bir başarıyı yakalamak, e, bunu Avustralya toplumuna kabul ettirmek, bunlar bana göre başarılı ve gurur duyuracak hikayeler. E, umarım sizler de bu başarılı hikayelerle, gurur verici hikayelerle gurur duyuyorsunuzdur.
Farklı program, farklı iş yerlerine de ziyaret edeceğiz bu noktada. Ben tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bizleri kabul ettiğiniz için abi, Furkan Bey.
Sağ olun geldiğiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Umarım bu çıktığınız yolda yeni projelerle daha da büyüyerek yol alırsınız.
Hizmetlerimize devam ederiz.
Evet, biz sizi e, inanıyorum ki farklı ürünlerle, farklı yollarda göreceğiz gibi gözüküyor.
İnşallah.
Yani şu anda onu gösteriyor.
Hı hı, tabii ki.
Evet, evet değerli izleyiciler, e, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, başka bir programda, başka bir mekanda, başka bir şehirde, e, artık orası neresi olur bilemiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.